Bu kadar savaşçı açmışım. Bunları da açmadım. Ama hemen aç diyeceğim. Ha, şimdi aç olmuyor. Neyse. Biz bir şunları şey yapalım. Bakın burada bul var. Bunlar niye açılmıyor anlamadım. Neyse. Bakın burada Emz açılıyor mu?
So gonna win everything.
Açılıyor. Hı.
I'm only here for the trophies.
Emz'i açtık. Bu şeyde yok. Bibi açalım Bibi. 170 elmas. Bayağı elmas çektim bu arada. Neyse devam ki.
Bat wants to play.
5 dakika bir saniye. 50. Colette açalım Colette'yi. Arkadan televizyon izliyorum. Destansı. Mandy, Mandy, Mandy. Bayağı iyi bu.
Come on, people, get a move on.
Bir de şu şeyi açacağım. Sade'ye. Sade bayağı güzel bir şey yalnız. Hiçbirini kendim açmadım savaşçıların. O Sprook. Sprook açalım. Bir dakika olmuş. Neyse biz bu videoda bayağı açtık. Ama 949 şey falan açmıştık. Onlardan açacağız yine. Ben Lily'yi açalım Lily. Gizemliymiş bu. Dog. Bayağı aldık videoda. Bakar mısınız? Bir 100.000'e yakın 100.000 şey çektim ya. Hiç konuşamadım. <laughs> Şuradan şeyi alalım. Bence buradan. Oha Zeki.
Wizard is never late.
Oha. Zeki. Zeki var. Yeni savaşçı.
Hair perfect. Let's dance.
Zeki'yi açtım. Oha. Lumi'yi alalım. Lumi bir de gelebilse. Çok hızlı yavaş geliyor. Devamı part 2'de. Bay bay.